Bin YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Fitbit saat ayarı nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte Fitbit uygulamasını açın ve hesap simgesine sol üst köşedeki profil resminize dokunuyorsunuz. Aşağı kaydırın ve uygulama ayarlarına basın. Otomatik saat dilimini kapatın. Ardından saat dilimi seçe dokunuyorsunuz ve açılım menüden geçerli saat konumunuzu seçin. Fitbit'inizdeki saati değiştirmek için cihazı senkronize ediyorsunuz. Yani bu şekilde saat ayarını kolaylıkla gerçekleştirebilirsiniz. Ekranda bahsettiğimiz işte saat dilimleri ya da kendi işte saatinizi belirledikten sonra tamam butonuna basarak saatin ayarlanmasını Fitbit'te sağlayabilirsiniz. Önemli olan bahsettiğimiz bu adımların takip edilmesidir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonunu kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.